Niye siliyorsun fotoğraflarımı?
Çok gereksiz olduğunu sevmedim.
Ya ben... Hayır! Şimdi arkadaşlar bence ben hazırım, saate bakayım. Herkese selam arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte yeni evimizde hazırım. Şimdi arkadaşlar çok güzel olduğum için güzelliğime güzellik katmaktan dolayı bakımımızı, makyajımızı yapacağız. <laughs> Yoruldum. Şimdi buranın dağınıklığına bakın ve bakın <laughs> sadece. Ee, ürünlerimizi buraya koyduk ve burada, burada, burada ne var? Yalnız ben konuşmam çok garip. Bu arada benim kameram mı kirli? Bu video çok fazla hazırlanma videosu olsun istemiyorum deyip kesinlikle yarım saat hazırlanma, beş dakikası da gezme videosu olacak. Bu arada şu anda topuzuma bayıldım. Ya bakar mısınız salaş, yani evde topladığın topuz kadar güzel topuz dışarı çıkarken yapılmıyor. Ve bu sinir, bu... Şimdi yüzümü, <laughs> yüzüme pudralayacağım. Böyle şu burun diplerine, gözümün altına, gözümün üstüne normalde sürüyordum ama sonra çok kuru gösterdiğini fark ettim ve sürmemeye karar verdim. Şu kalemi buldum ve bu kalemin rengi nerelere sürmüşüm, yani neredeyse yüzüme sürecekmişim. Benim tintim nerede? Burada buldum. Tintim nerede derken buldum. Nasıl? Bir de üstüne gloss süreceğim ama o gloss galiba aşağıda, o yüzden onu daha sonra süreceğiz. Yani videonun ilerleyen kısımlarında glossumuzu süreceğiz. O yüzden takipte kalın. Buraya bağlamam çok saçma. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O yüzden ben daha çok video çekeyim. Ben allığı biraz daha arttırmak istiyorum. Eğer izin verirseniz allığımı daha da arttırabilirim. Arkadaşlar kombin değişikliğine geçtim ve üstüme başka bir şey giydim. Ee, direkt şöyle V yaka bir şey giymek istedim. Çünkü öbürü nedense bugün kendime bir yakıştıramadım. Ya da şu anlık tarzım olmadı. Evet, saçımdan bunu bahsediyorum arkadaşlar. Nasıl? Gel. Başlattım. Hayır. Şimdi arkadaşlar saçımı takmayalım. Dediğim gibi e, bu arada şu gloss'u buldum. Bak ya, gidip orayı tırmalıyor.
Arkadaşlar şu tipe bakar mısınız? <laughs> Aynı değiller mi? <laughs> Nereye aşkım? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Ben dışarı çıkacağım. Çık. <laughs> Yavaş yürüyor bir de. Meow. Geleceksin mi? Ne yapıyorsun? Gel. Bak üstüne yürüyünce aşağı inecek. <laughs> Salak. Gloss bayağı iyi. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Aa, buraya ben... Konuşamadım. Ben buraya pudra sürdüm değil mi? O zaman pudrayı azıcık daha şöyle şu kısımlara süreceğim. Aslında orası da parlıyor. Ya da tamam, pudraya gerek yok daha fazla. Şu kalanı içine dökeyim. Şuradaki parlaklığı görüyor musunuz? Bakın şimdi arkadaşlar, bu rimelsiz hali. Bu ee, siyah ve kahve rimelli hali. Şimdi sadece siyah rimelli halini göstereceğim size farkını. Bakın şimdi arkadaşlar. Bu kirpimle bu kirpim aynı olmadığı için çok çok farklı bir etki yapıyor. Ama e, en azından o farkı anlatabilmişimdir. Evet, makyajım bu kadar arkadaşlar. Aa, bir de şey sürelim, highlighter. Allah. Şu anda burada makyaj malzemesi var. Aşağıda var. Daha da aşağıda var. Yerde var. O yüzden makyaj masası almam lazım. Şimdi arkadaşlar bence ben hazırım. Saate bakayım. Saat nerede? Neden gelmiyor saat? Ay. Saate bakamadım. Neyse arkadaşlar şu anda gidip... Ah, bak sürememişim, gördünüz mü? Çünkü orada ışık yok. Şimdi iki dakika gidip... Şimdi arkadaşlar iki dakika gidip saçımın önüne yapıp geliyorum. Bakar mısınız farka? Bunun farkını söyleyeyim size arkadaşlar. Bu, e, bu rimel diyorum. Bu kaşınızla bu kaşınızın farklı olması. Kaş mı? Kirpik. Ya bu ne ya? Farka bakar mısınız? Bir dakika bunu düzelteceğim.
Pembe mi daha iyi olur, yeşil mi?
Evet arkadaşlar, bugün ben götürüyorum ailemi e, gezmeye. <laughs> Çok sıcak. Teri anlayabiliyor muyuz? <laughs>
Ya ben sana bak.
Bak annem bunları silmeye çalışıyor.
Bak bir sürü fotoğraf sildim. Son silinenleri göstereyim mi?
Niye siliyorsun fotoğraflarımı?
Çok gereksiz olduğunu sevmedim. <laughs>
<laughs>
Saçmalama.
A V M'de. <laughs> Niye kız?
Saçmalama.
Saçmalamıyorum. Arkadaşlar dondurma aldık. Bir şey diyeceğim, tatacağım ama ben de.
Ha tat çabuk.
Tam telefonu tut. Video çekerken tatmak istiyorum. Bir dakika. Allah'ım inşallah düşmez. Çok mu aldım?
Eski tadı yokmuş ya.
Ya. Karamel ha geldi.
Bakayım.
Hı. Güzel bu arada. Ama bak çikolatalıyı sen daha çok beğeneceksin.
Çikolata sosu da çok şey ya. Dandik.
Kötü mü? E, McDonald's <laughs> neyse.
Ama bu daha güzel diye kalmış aklımda.
Hayır bence bak üstüne bir şey biz damla. Aa oraya. Ha, elim dondu. Şöyle yiyeceğim. Ben de bunu... Hayır. Arkadaşlar ne aldım?
Saçma sapan bir şey.
Saçma diyor. Ay ben niye böyle şey erkek çocuğu gibiyim? Saçma mı? Gösterebilir miyiz poşeti? O değil. <laughs> Ya of. Neyse sürpriz evde gösteririm arkadaşlar. Hep böyle yapıyorlar ya. Aa, seni gizlice çekmeye çalıştım olmadı. Yakışıklı.
Küçük geldi değil mi?
Bakayım. Abi sen... Bu arada senin rengin mavi. Kardeş.
Çekme.
<laughs>
Şikayetçi olurum bak.
Kim benden? Kardeşinden.
Bu da çok büyük geldi ama.
Bakayım. Gel bakayım. E zaten omzu değişmedi. Ay hayır öbürü. Bu arada öbürü bayağı iyi oldu. Aa flaşla çekiyormuşum.
Boyu, boyu, boyu uzun olmasa bu daha iyi.
Ama bak senin omuzun şurası bir tık şey şiş. <laughs> Yani kastan dolayı gibi. O yüzden öbürü daha iyi abi. Bak öbürünü bir daha dener misin?
Şu başka öbür.
Ne rengi deneyeceksin?
Çekme bak beni.
Tamam. <laughs>
Ne?
Kötü değil. <clears throat> Arkadaşlar abim e, şey giyince böyle yapıyor. Telefonu koyacak yer yok mu? Bu güzel değil ya. <laughs> İfşa.
Bu da uzun belki de.
Abi böyle bir şey mi istiyor? <laughs> Ya tamam anladım.
Lan bak. Bu
Crop istiyorsun. <laughs> O zaman gel kadın ne yanına.
Yapacak bir şey yok.
Baksana şuralar. <laughs> Bakın benim elim bu kadar, abimin omzu.
Hatta annem diyor ki gittiği zaman sor diyor. Emrah'ın ağzını sakladı kalktım onu Hı?
Kumaşı çok güzel. Kumaşı çok güzel.
Info geldi. Ya biz niye sürekli video çekiliyoruz ya?
Gömlek al bari. Ya yine şey. <laughs> Ya, ya niye dik? Arkadaşlar şimdi ben bu videonun, izlediğiniz videonun devamını e, birkaç gün sonra çekiyorum. Çünkü çekememiştim ve size bir şey göstereceğim demiştim ve şimdi onu göstereceğim. Bu arada yere oturmayı planlıyorum. Sizce nasıl? Bence en ideali. <laughs> Şu an çünkü oturacak yer bulamadım. Makyaj masamın halini göstereyim. Bu halde e, normal masamın halini gösterirsek de bu halde. Şimdi buraya koyacağım sizi. Media Market'ten çok güzel bir hediye. Hediye mi? Çok güzel bir şey aldık. Çünkü neden, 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 neden? Çünkü çok uzun zamandır istiyorum. Bu arada yüzüm nasıl parlıyor? Bunun sırrını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ta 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 ta. Açabilirsem A S M R yaparım. Şu an bak bulamam bir yerden. Heh, açıyorum. Hazır mısınız?
<laughs> Şaşırma tepkilerini peki neden sessiz yapıyorum? Evet, bunun içinde what? Şunun içindeki güzelliğe bakın. Ve sadece bakın yani şu anda o kadar güzel ki. Kameramız şöyle dönen zil aşırı iyi. Ee, şurada şeylerini açacağız. Onu belki kısa bir şey çekebilirim. O yüzden şu anda açmıyorum. Size burada bakın. Değerinizi bilin. Benim uzun e, şu göbeğim. Evet, burada da bir adet mikrofon. <laughs> Düşünsenize şöyle. Bir dakika. Neyse, ben bunları araştıracağım. Nasıl yapıldığını onları bilmiyorum. İsterseniz ayrıntılı videoda çekerim. Bilmiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum. Mikrofon. Bu arada bu set halinde satılan, isterseniz set halinde satılmayan bir şekli de var ama e, bunlar ayrı ayrı alındığı zaman daha pahalıya geliyormuş. Toplayıp ondan sonra aa, bir de ne var? Unuttum ya. Bu ne? Ha, bir de böyle bir hard diskimiz var. Bu hard disk bu arada yüz yirmi sekiz gigabayt yeter dendi. Yeter dendiği için yeterli olduğunu anlayıp yeterli <laughs> an-, aldık. Ee, neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs> Şimdi bunları aşağı indirip abime soracağım. Allah.